Efendim iyi günler. on iki Kasım iki bin yirmi beş Organik Hobi Bahçemizdeyiz. Öncelikle dün on bir Kasım'da Gürcistan'da düşen askeri helikopterimizde şehit olan askeri personellere Allah'tan rahmet, yakınlarına sabırlar ve başsağlığı diliyoruz. Hepimizin başı sağ olsun. Efendim bu bahçemizi dikeli beş ay yirmi gün oldu. Geçen yıldan daha fazla yaşamış oldu. Geçen yıl beş ayda don vurmuştu. yirmi Mayıs iki bin yirmi beşte bunları dikmiştik. Bugün on iki Kasım iki bin yirmi beş, yani beş ay yirmi günü geçti şu anda. Ama yarın akşam Kütahya'da don görünüyor. Kırağı don. Hava sıcaklığı sıfır ve altına inecek gibi meteoroloji kaynaklarına göre. O yüzden biz artık bu hobi bahçemizin mevcut ürünlerini toplayıp artık sonlandıracağız. Öyle görünüyor. Onları da almak durumundayız. Bamyalarımız artık gitti. Tohumluklar kaldı sadece. Onları da sonra alacağız. Bakın bunlar tohumluk. İçerisinden bamya tohumu çıkıyor. Bu hem yeni sene ekmek için kullanacağız hem de dizlerimize faydası olduğu söyleniyor. Bakalım onlar için de değerlendirebiliriz. Allah görüyorsunuz. Buralar soğuk olmasına rağmen hala kırağı olmadığı için bugüne kadar geldi fasulyelerimiz. Şu domateslere bakın ya. Bunları yani koparmaya elim varmıyor ama mecburen koparacağız. Evet. Görüldüğü gibi artık bunlar son zamanı, son günü bugün diyebiliriz. Börülcelerimiz de öyle. Onlar daha önce. Geçen hafta bayağı bu hale geldi. Bakın börülceler daha önce kurudu diyebiliriz. Reyhanlarımız da çok toplamış. Bahçemizin son ürünlerini topladık efendim. Son deyince hakikaten içimiz burkuldu. Ayrılıklar hep böyle hüzünlü oluyor ya. Rabbime şükürler olsun, bakın ne güzel son domateslerimiz. Belki turşu olacak bunlar. Erirse yiyeceğiz. Son biberlerimiz. İki tane yerfıstığı var. Bir tane son patlıcan. Efendim kadife çiçeğimiz ve yine bolca fasulyelerimiz, son fasulyelerimiz güzlük bunlar. Verene şükürler olsun efendim. İmkan olana tavsiye ederiz. Bu yıllık hoşça kalın efendim.